İleri, ileri, aş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Hocam. Şuraya şuraya.
Sağdan sola, soldan sağa, aldı bayrağı düşman üstüne. Türküler cephede ayna gibi parlıyor. Türkistan Türkleri bayrak asmış bekliyor. Marş, marş, marş! İleri, ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, aldı bayrağı düşman üstüne.
Gel bayağı. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın, döküldü kilim yandı, kız sana hayranım. Döküldü kilim yandı, kız sana.
Şöyle diyorum, ters oldu, ters.
Evet. Amanın amanın, döküldü kilim yandı, kız sana hayranım. Döküldü kilim yandı, kız sana hayranım. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Bahçemde gülüm yandı, kız sana hayranım. Bahçemde gülüm yandı, kız sana hayranım. Cendermeyim cenderme, amanın amanın. Cendermeyim cenderme, amanın amanın. Beni yoldan dönderme, kız sana hayranım. Beni yoldan dönderme, kız sana hayranım. Ben bir izinliyim de, amanın amanın. Ben bir izinliyim de, amanın amanın. Canıma kasteyleme, kız sana hayranım. Canıma kasteyleme, kız sana hayranım. Canıma kasteyleme, kız sana. Beşiği Şam'dan, ah yolandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz taşırır. Hey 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 hey. Kale kaleye bakar, ah kaleden kanlar akar. Delikanlı dururken ihtiyara kim bakar? Beşiği Şam'dan, ah yolandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır. Hey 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 hey, hey. Bağa girdim üzüme, ah çubuk değdi gözüme. Çubuk seni keserim, yar göründü gözüme. Beşiği Şam'dan, ah yuvalandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır. Patlıcan oymadın mı, tadına doymadın mı? Anne beni kınama, sen cahil olmadın mı? Dön dön dönelim, sırtı da sırta verelim. Vur elleri ellere, elleri koy bellere. Nişanlın kurban olsun, şakırdayan ellere. Karşıda kara çalı, kararıp durma çalı. Ben sana varır mıyım, sümüklü sıra çalı. Dön dön dönelim, sırtı da sırta verelim. Vur elleri ellere, elleri koy bellere. Nişanlın kurban olsun, şakırdayan ellere. Kurban olsun, şakırdayan ellere. Aman ördek, yeşil yeşil ördek, yeşil başlı ördek, kanadını deşi deşi ördek, kanadını deşi deşi ördek. Aman ördek, yeşil yeşil ördek, yeşil başlı ördek, akşam oldu uyusana ördek, akşam oldu uyusana ördek. Aman ördek, yeşil yeşil ördek, yeşil başlı ördek, sabah oldu uyansana ördek, sabah oldu uyansana ördek. Aman ördek, yeşil yeşil ördek, yeşil başlı ördek, kanadını deşi deşi ördek, kanadını deşi deşi ördek. Aman ördek, yeşil yeşil ördek, yeşil başlı ördek, akşam oldu uyusana ördek, akşam oldu uyusana ördek. Aman ördek, yeşil yeşil ördek, yeşil başlı ördek, sabah oldu uçsana ördek, sabah oldu uçsana ördek. Leyley incili küpe taşıyan, incili küpe taşıyan, çekin halayı dizilsin leyley.
Ve bir bayram günü 20.